Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için haziran ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İki ayrı müjdeli haberiniz var Başak Burcu. Bu dönem özellikle iş ve kariyer hayatınızla ilgili beklediğiniz bir sıçramanın yapılması, bir e, olayların size e, gerçeği gösterme çabası olacağını gösteriyor. Bu gerçekle birlikte önünüzün de açılacağı durumlar söz konusu. Bir süredir beri hayalinizdeki yapmak istediğiniz veya gerçekleştirmek istediğiniz bir iş konusunda maddi bir para giriştiğiniz ve e, aile bağlarından bir kişiden de destek görmeniz var. İsminde H harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. Üçlü bir rakam ayın yirmi üçü otuzu tarihleri özellikle sizin beklediğiniz bu haberlerin onaylanması olarak gözüküyor. Bu arada ruh ikiziniz veya tamamlanmamış bir işinizin sizin hayatınıza girişi, yani e, tamamlanması sürecinizin o, olumlu anlamda sonuçlanması gözüküyor. Bir süredir beri hani e, bir iş vardır, beklersiniz, zamanı değildir, yarım kalmıştır ya da daha öncesinde niyet etmişsinizdir ama devamını getirememişsinizdir. Bunun tamamlanma sürecinden bahsediyor. İkincisi, duygusal ilişkileriniz konusunda iki kişinin birbirine tamamlanması, e, tamamlaması, ruhen ikisinin de birbirinden beklentisinin eşit olması, kendisinin aynada yansımasını görülmesi gibi bir durum söz konusu ki bu ilişkiler açısından olumlu bir e, yorum verecektir. Bunu evliler için söyleyemeyeceğim çünkü evliler zaten seçimi daha öncesinde yapmış ama burada kendisinin görmesi gereken, hani bu ilişkiden ne kadarını ne bekleyebileceğini veya bu ilişkinin sonucunun nereye gideceğini ayna gibi görmesi anlamına da gelir burası. Üç ayrı yerden gelecek olan maddiyat konusundaki para girişiniz var. Bu para girişleri iki tanesi geldiği gibi gidecek ama sizin bir tanesi var ki e, bu konuda yatırım yapıp daha da güzel kazançlar elde edebileceğinizi gösteriyor. Geçmişi geçmişte bırakma felsefeniz var. Bugünlerde özellikle geçmişten köprü gibi iki tane olay size yansıtılmaya çalışılacak ama siz umursamayacaksınız. O defter benim için kapalı diyeceksiniz. Geçmiş ilişkiler olabilir. Geçmişteki çalıştığınız iş yerleri olabilir. Bu anlamda her iki konu içinde üstünü kapatıp artık tekrardan açılmamak üzere adını bile etmeyeceğiniz de söz konusu. Büyük bir balığınız, kısmetiniz var. Özellikle etrafınızdaki insanlara yardım etme konusunda veya onların e, sizden beklentisi diyelim, hani bunu beklenti sizin bir mecburiyetiniz yok ama sizin e, yapmak isteyip hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleştirilmesi açısından bu e, Durumu e, elinize geçirebileceğiniz büyük bir kısmetten bahsediyor burası. Bu kısmetle birlikte önünüzün açılması da var. Üç kişi bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma ikiniz, üçünüzün de aslında hayalinizin ortak olduğu ve bir proje gerçekleştireceğiniz. Bunu sivil toplum kuruluşu olarak da yapabilirsiniz. Yani bir yer yardım anlamında da yapabilirsiniz. Bu dönem sadece kendiniz için değil, bireysel olarak değil, toplumsal olarak da bir şeyleri yapma çabası içerisinde olacaksınız. Devlet kapısı içerisindeki olacak olan bir işinizle ilgili temiz aydınlık bir haber alacaksınız. dokuz rakamı sizin için önemli olacak arkadaşlar. Bu dokuz rakamında özellikle beklediğiniz bir şeyin onaylanması, ferahlığa çıkılması var. Hatta son on dokuz yaşınızdan beri bugüne kadar yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili de büyük bir atılım yapabileceğiniz, özellikle yurt dışı projeleri, eğitim seminerleri veya kendi işinizle ilgili bir yatırım yapmak istediğiniz konuyla ilgili ferahlık verecek gözüküyor ki bunu hız, hızlı bir şekilde de tamamlayacaksınız. Taşınma gündeminizde olacak. Bu işle ilgili yapmak istediğiniz, başarmak istediğiniz şeyi başardıktan sonra taşınma konusu gündeminizde ve bu taşınmayla birlikte sizin zaten özellikle e, geçmişe dair bir şey yapmak istediğinizde artık engel olabilecek hiçbir şey yok. Çünkü siz engelleri kaldırmış, kendi hayatınızın iplerini elinize almış gözüküyorsunuz. Bu şu demektir, bir süredir beri hayal kurduğunuz ne varsa, hani adım atamadım, cesaret edemedim, arkasını getiremedim dediğiniz ne varsa sonuçlanması anlamına geliyor. Sizin bu dönem kendi cesaretinize kendiniz bile şaşıracaksınız. Ama şaşırmayın çünkü kendi gücünüzü ilk defa ortaya sergileyebileceğiniz bir süreç var. Z harfindeki bir kişiden alacağınız temiz aydınlık bir haber var. Geçmişte akrabalardan iki kişinin size zararı dokunmuş. Daha doğrusu elinizdeki bir kısmetin gitmesine sebep olmuşlar olarak gözüküyor. Bu anlamda onlara karşı e, geçmişten bu yana kadar hep e, dostane yaklaşmaya çalışmışsınız. Hatalarını anlama, anlamaları için beklemişsiniz ama artık bunlar anlamıyor deyip sırtınızı döneceğiniz zaman gösteriyor. Elinizde terazi var. Hak, adalet konusunda özellikle beklediğiniz bir şeyin ya da mahkemelik bir şeyin bu konuda e, kendi canınızı yaksa da bazı hakkı olan şeyin gerçekleşmesi durumu var. Çünkü sizin e, eksik olan ya da yapmak için cesaret bulamadığınız bir şeyi başkaları cesaret edip o kendi hakkı olarak alma çabası var. O yüzden hakkınız olan bir şeyi duyduğunuz zaman, hissettiğiniz zaman cesaretle bunun için savaşmanız gerekiyor. Savaşmadığınız her şeyin elinizden gitmesi anlamına gelecek. Allah yazısı çıkmış, dua kapılarınız açık. Özellikle e, bu dönem akciğerlerle ilgili e, rahatsızlık yaşayan, solunum yolları ile ilgili sıkıntılar yaşayan Bir Başak Burcu, nazardan dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuz. O yüzden sık sık dua edip bu konuda ferahla çıkabilirsiniz. Onun yerine hakkınız olan hani sağlık konusunda duanızı da kendiniz için de ederseniz daha doğru olacaktır. Çünkü bazen hep başkalarının hakları için dua ederken kendi hakkımızı unuturuz. Bu da böyle bir süreci işaret ediyor. Anahtar güç kuvvet isminde M harfi olan bir kişiden size bir anahtar verilmesi var. Bu anahtarın özellikle e, beklenilen değil de beklenmeyen bir yerden ya da size bir sürpriz olması anlamında gözüküyor. Bu anlamda anahtarı hayatınızın neyse ihtiyacı ona göre şekillenebileceği de gözüküyor. Araba veya motor alım satımı ile ilgili bir süreçtesiniz. Bu sürecinizin de iki hafta içerisinde tamamlanması, yani Haziran'ın sonuna kadar tamamlanması gözüküyor. Ee, geçmişte herkese kendi duygularınızla ilgili net bir şeyler söylediğinizde artık söylememeyi, kendi içinize atmayı diye düşünebilirsiniz ama artık insanlarla paylaşım noktasında azalttığınız gözüküyor. Bu da sizin kendi içinize, kabuklarınıza sığınmaya çalıştığınızı e, ama bunun depresyonla alakası yok. İnsanlara olan güvenle alakası bir e, durumu var. O yüzden buradaki güven duygusunun kaybedilmesi etrafınızdaki insanların dikkatini çekiyor ama hani burada benim değil sizin suçunuz var diyebileceğiniz ya da alt metinde bunu hissettirebileceğiniz bir durum var. İnsanların iki tanesi özellikle sizinle yüzleşme çabasında ama haksız olduklarını da öğrenip gidecekler. Sizin baktığınız açıdan bakmayıp kendilerini haklı gördükleri yerde aslında size ne yaptıklarının farkına varmış olacaklar. İki tane uzun yolunuz var ve bir müjdeli haberiniz var. Bu uzun yolculukları özellikle iş ve kariyer açısından yapacaksınız. Bence şehir dışı veya uzak mesafe olan işler konusunda iyi sonuçlar da elde edeceksiniz. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için arkadaşlar. Aile büyüklerinden istenmeyen bir kişinin cenazesi ve bunun arkasından zaten onun e, cenazesinin arkasından da beklenilen bir miras tartışması gündemde. Güçlü olan haklı e, anlamına gelmiyor. Aksine burada güçlü olanın burada zarar göreceğini gösteriyor. Anne gibi ya da anne e, anne olan bir kişiyle ilgili bir sağlık sorunu var. Bu konuyla ilgili ilgilenmek için üç kişinin e, birbirleri arasında paslaşması söz konusu. Aslında birisinin maddiyat durumunda sıkıntısı var. O konudan dolayı ona e, destek olmaya çabanız da gözüküyor. Burada belki annenizin belki vasiyetidir ya da anne gibi gördüğünüz size bakan bir kişinin de vasiyeti olabilir. Bunu yerine getirme çabanız söz konusu olacaktır. Burada ölümden bahsetmiyorum. Onun isteğini gerçekleştirmekten bahsediyorum. Ölüm e, sevilmeyen, istenmeyen bir kişi için gözüküyor çünkü.
Aile, her ikinizin ailesi, eğer evli bir Başak Burcu'ysanız sizin aileniz ve eşinizin ailesi arasında bu dönem iktidar savaşı varmış gibi. Yani onlarınkini yapıyorsunuz, bizimkini yapmıyorsunuz tartışmaları var. Bence bu süre zarfında her iki aileden de belli bir mesafede uzak durmanız sizin için hayırlı olacaktır. Çünkü gereksiz tartışmalar yerine gözüküyor. Dört ayrı kapı açılmış. Bu anlamda sizin dileklerinizin gerçekleşeceği bir süreciniz var. Kendinizle ilgili hayallerinizi gerçekleştirmek için dilek dilediğinizde hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceğiniz gözüküyor. Başak Burcu bu on beş gün içerisinde olmasını istediği tek bir şey var. Onunla ilgili müjdeli haber de kapının ağzında bekliyor. Hani vakti zamanı geldiği an gerçekleşecek olarak gözüküyor. O konuda hiçbir engeliniz yok arkadaşlar. Evet, Başak Burcu ve yükselen Başaklar için arkadaşlar üç tane niyetiniz. Şimdi ben soru cevap yapmıyorum artık YouTube'da. O konuda çok istismar edilen yerler olduğu için buradan en azından niyetinizi tutup bu şekilde yapabileceğimi düşünüyorum. Birinci kart. Mucize sizsiniz arkadaşlar. Kendi istediğiniz, kendiniz yapmak istediğiniz şey konusunda dua edip önünüzü açabilirsiniz. Maddi, maddi ve manevi anlamda başarı sizin elinizde. Sadece burada odaklanmanız gereken şey sizin istekleriniz olacak gözüküyor ki bu konuda önünüzde hiçbir engel yok. İkinci kartımız ya da ikinci dileğinizle ilgili dokuzlu bir vakit ya da dokuz aydan beri beklediğiniz sıkıntılarla ilgili temiz aydınlık bir haber alacağınız. Arkasından da maddi anlamda para girişiniz var ki bu konuda sıkıntınızın biteceğini gösteriyor. Üçüncü kart kutlama kartı. Artık başarılarınızın, e, olayların sizin zamanınızın geldiği. Aslında sizin uzun zamandır beri beklediğiniz şeyler konusunda adım attığınız her şey konusunda başarı. Maddi manevi zenginlik, varlık, e, yaşam standartları zenginlik olarak hani maddiyat konusu özellikle bu dönem parasal anlamdaki sıkıntılarınızdan da kurtulacağınızı gösteriyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Haziran ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.